Depremin hemen ardından aslında kadınların ve çocukların özgün taleplerini gördüğümüz ve AFAD listelerinde dahi yer almadığını fark ettiğimiz andan itibaren bir çalışma başlattık. Türkiye genelinde bir çalışma. Bu çalışmayı İskenderun ayağı açısından da Kız Kardeşlik Köprüsü'yle hayatı yeniden kuruyoruz diyerek sağlık çadırı ve kadın çadırı kuruldu. Burada kadınlara yönelik psikososyal destekten tutalım ki hukuki desteğe, hijyen eğitimlerine varana kadar çalışmalar yaptık. İlk defa burada kadınlar mesela 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutladı. Müthiş bir dostluk, dayanışma ağı kurduk. Sadece yardım malzemelerinin dağıtımı değildi. Burada bir hayat ve yaşam inşa etmeye, gerçekten yaraları sarmaya çalıştığımız bir, çabaladığımız bir çalışmayı ortaya koymaya çalıştık. Ama gördüğünüz gibi engellendi. Burada engellenmesinin bize gösterilen yanı şuydu. İstanbul'dan Kız Kardeşlik Köprüsü ile bir yardım tırı geldi. Bu aynı gün içerisinde Adana'dan Ekmek ve Gül grupları ziyarete gelmiş ve yine yardım malzemeleri getirmişti. Depomuz tabii almadığı için hem AFAD'ın orada yetkilendirdiği kişi hem de okul müdürü diye sorumluları diye tabir ettikleri kişilerle iletişim kurarak hani durum budur, ne yapabiliriz dediğimizde bize Büyükşehir Belediyesi'ne ait spor salonunu, İskenderun Belediyesi'ne ait spor salonunu açtılar. Oraya yerleştirdik ama çok kısa süreli bir yerleştirmeydi bu. Ertesi gün Kaymakam Bey geldiğinde orada malzeme olduğu için kapılar kapalı tutuluyordu. Geldiğinde kapıların da kapalı olduğunu görerek derhal çıkartılması talimatı verdi. Gönüllüler burada kalmayacak, Rotary Kulübü'nün çadırları sökülecek, bütün çadırlar sökülecek diye. Tabii bu biraz iletişim kurmaya çalıştık, derdimizi anlatmaya çalıştık. Oradaki hocalar da hatta bizimle yan yana geldi, çeşitli toplantılar yaptık. Ama ne yazık ki bizim gözlemimiz mesela aslında zaten orada gönüllü grupların kurduğu dayanışmanın oradan sökülüp atılmasıydı. Yoksa başka bir şey değildi. Bu dayanışma sökülüp atılmak istendi ve atıldı. Ancak şunu söyleyebilirim. Biz sadece çadır alanında bir çalışma yürütmüyorduk. Burada diğer çadır alanlarına da aynı zamanda biraz önce bahsettiğim çalışmaları ve yardım malzemelerini ulaştırıyorduk. Aynı zamanda İskenderun'un çeşitli mahallelerinde, yoksul semtlerinde yine aynı çalışmayı yürütüyorduk. Bu çalışmalara devam edeceğiz biz bundan sonrası için de. Mesela dün çıktık mahallelerde hem hijyen taraması yaptık, hem sağlık taraması yaptık.
hem de çocuklarla oyun ve etkinlik çalışmaları yaptık. Bunlar devam edecek. Yani bizim dayanışmamız söküp atılamaz, kız kardeşlik köprüsü yıkılamaz diyoruz. Bizim gördüğümüz, gözlemlediğimiz ama kadınların ve çocukların talebi açısından bu sürecin sadece bize yönelik bir süreç olmadığını özellikle belirtmek isterim. Çünkü orada depremzedelerin hem bir tepkisi, yani talepleri vardı ve talepleri yerine gelmediği için devletten talepleri tepkiye dönüşüyordu bu. Hani konteyner talepleri vardı, orada biz daha sağlıklı bir yaşamı, daha organize bir yaşamı kurulması için devletten talepleri vardı. Hem bu taleplerin de biraz görünür olmasının önüne geçmenin bir adımıydı. Hem de şu an mesela orada sosyal market kuracaklarını söylediler. Kurulmadı henüz. Henüz bir yani su dağıtımının dışında hiçbir şey yapılmadığını söylüyor depremzedeler bize. Bizi gördüklerinde sarılıp ağlıyorlar. Ama şunu görüyoruz, yani bir kara propagandayla bizim çalışmamızı gerçekten devlet eliyle karalandığını görüyoruz. Oysa devletin asli görevi nedir? Gerçekten burada <clears throat> halkın ihtiyaçlarını giderecek bir organizasyonu sağlamak ve oradaki ihtiyaçları giderecek malzeme, çadır, konteyneri sağlamaktır. Halkla, sivil toplum kuruluşlarıyla, örgütlü dernek, sendika, STK'larla, kadın dernekleriyle bu çalışmayı örgütlü yaptığında aslında gerçekten yaraları sarabiliriz, iyileştirebiliriz, daha kısa sürede yapabiliriz. Ama böyle bir dert olmadığını gördük, görüyoruz, gözlemliyoruz. Yine mağdur olan aslında, bir kez daha mağdur olan, yani depremde evini kaybetmiş, yakınını kaybetmiş, bu zor koşullarda yaşamı sürdürmeye çalışan depremzedelerin hem ardından gerçekleşen selde yaşadıkları bir dram ve yeni bir deprem acısı gibi bütün her şeyin ayağa kalkıp yeniden kurulması, hem sonrasında yaptıkları şey yalnızlaştırılma, yine buradaki ne yazık ki gerçekten depremzedelerin yeni bir mağduriyet yaratıyor. Yani bunun böyle olmaması gerekirdi. Ama devletin hep karşılaştığımız şey şu: hem kadınların hem çocukların, işçi ve emekçilerin karşısına sadece bir ceberrütlü yüz olarak çıkıyor. Oysa olması gereken bu değil. Biz halk olarak gerçekten halkın katılımıyla eşit, ayrımsız, korkusuz bir hayatı kurabiliriz ve bunu kurmak üzere de bu köprüyü kurduk. Sadece bugünü değil, yarını da kurmak üzere.
Kardeşlik yürüttüğümüz için oradan arkadaşlarımız var. Bir daha alayım hocam ismini.
Nuray Öztürk.